Arkadaşlar merhaba, motoruma nokta com'dan ben Cem. Bugün Airoh'un e, Mathis kaskını inceleyeceğiz. Airoh'un e, modüler kaskı, e, çene açılır bir kask ama bir iki tane farklı özelliği var. Çene açılır kasklardaki bu dezavantajı, rüzgar dezavantajını engelleyecek bir tane güzel bir özelliği var. Ondan bahsedeceğim. Öncelikle ben şahsi olarak çene açılır kaskları çok beğenmiyorum. Çünkü hem ön taraftaki mekanizma e, güvenlikten bir size şey veriyor, dezavantaj veriyor skorda. Hem de genellikle bu mekanizma yüzünden daha ağır oluyorlar. Mathis de aslında bunun dezavantajını biraz yaşıyor. Bu sistem kaskı da bin altı yüz yetmiş gram ağırlığında. Yani ortalama bir kasklara göre yüz elli gram civarı daha ağır. Ama bu çene açılır kaskların kaderinde var. Sonuçta bunları da tercih edecek arkadaşlar var. Uzun yola giden, çok fazla e, agresif kullanmayan ya da onun için birazcık daha modüler olması önemli olan arkadaşlar var. E, Mathis de aslında çene açılırları da bu tamamen arkaya açılan modellerde, yani bu son yıllardaki çıkan modellerde güzel bir seçenek. Fiyat performans olarak da oldukça başarılı. Şimdi kaskın vizöründen başlayacak olursak, vizörü şu şekilde, yukarıda bir tane parçası var. E, standardın dışında üst tarafından açıp kapatabiliyorsunuz. Çenesi kapalıyken. Kutu içinden vizörle beraber pinnak çıkıyor ve pinnak takılı bir şekilde geliyor arkadaşlar. Yani pinnak kutudan çıkartıp takmanıza gerek yok. Ön tarafında şu iç tarafta sağ ve sol tarafta bir tane havalandırma var. Bir tane de şurada tepe havalandırma var. Havalandırmaları biraz az düşünülmüş. Çünkü zaten kask çene açılır. Yani çok sıcakladığınız zaman çenesini çıkartabildiğiniz için çok fazla havalandırma koymamışlar. Şöyle göstereyim. Ön taraftaki şu aşağıdaki mandaldan kaskın çenesini tamamen arka tarafa kadar açabiliyorsunuz. Ve bu şekilde kullanabiliyorsunuz kaskı. Bu ne işe yarıyor? Ön taraftan eski kasklarda şimdi çenesi açıldığı zaman şurada bir parça bulunuyordu. Yüksek süratte hem ağırlık merkezini yukarı taşıyordu. Yani kaskın ağırlık merkezi buralara kadar geliyordu. Hem de yüksek süratte e, buraya gelen rüzgar sizin kafanızı arkaya doğru çekiyordu. Şimdi aerodinamik olarak tabii ki çenenin bu şekilde açılıp tamamen arkaya gelmesi çok daha rahat. Çünkü yukarıdan bir rüzgar e, toplamıyorsunuz ve kaskın ağırlık merkezi yine ortalarda kalıyor. Ön tarafta açık şekilde bu şekilde kullanıyorsunuz. Ya da isterseniz tam açık şekilde güneş gözlüğünüzle ya da dahili güneş vizörüyle bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani üç farklı şekilde kullanabiliyorsunuz kaskı. İsterseniz yine güneş vizörlü, vizörü kapalı bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. E, kask çene açılır da e, sistem kasklarında güzel bir seçenek bu yüzden.
İç tarafa gelecek olursak, iç tarafta şurada çene mekanizmasının metal bağlantıları var ve e, bağlantı olarak da quick release kullanmışlar. Zaten çene açılır bir kask kullanıyorsunuz. Hani güvenlik biraz ikinci planda, biraz daha fonksiyonelite önemli. O yüzden burada da daha Double D'ye göre daha fonksiyonel olan quick release kullanmışlar. İç ped kalitesi vesaire oldukça üst düzeyde. E, bu bir tur kaskı olduğu için intercom için kesitler var petlerin altında. Petlerin tamamı hypoalerjik diye geçiyor. E, çıkartıp elde yıkayabilirsiniz bunları. E, ve interkomunuzu e, rahatlıkla takabilirsiniz. Tabii ki bunun e, bu kaskın interkomunda e, sabit bir mikrofon kullanmanız lazım. Yani açık kask mikrofonu kullanmanız lazım ki çeneyi çıkarttığınızda, arka tarafa katladığınızda rahat edin. İki farklı kabuk yapısı var kaskın. Ee, X small, small, medium için bir kabuk, large, X large, X, X large için bir kabuk e, yapmışlar tam uyumluluk için. Dediğim gibi bin altı yüz yetmiş artı eksi elli gram civarında. Bu rengi var mat siyah olarak. Şöyle bir e, biraz daha gri bir modeli var. Düz boy beyazı var ve bir tane de mat nardo grisi var. O da şu şekilde. Kutu içinden özetleyecek olursak kutu içinden pinnak çıkıyor, çene pedi çıkıyor, dahili güneş vizörü var. Ee, çene açılır da dediğim gibi en azından arka tarafa katlandığı için rüzgar toplaması gibi bir e, dezavantajı yok. İyi bir seçenek. Modüler kask e, seçecek arkadaşlar e, Airoh Mathisse modelini inceleyebilir. Şimdilik bu kasklarla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.